Udul Hindi ve Udul Kahır iki çeşit birbirine çok çok benzeyen bir bitki.
Benziyorlar.
Ama Udul Kahır genellikle kısırlık tedavisinde kullanılan, damar açıcı özelliği olan bir bitki. Bu bir papatya familyasından bir bitki. Çok yüksek rakımlı alanlarda, kayalıklarda oluşan bir cins papatya. Onun köküdür Udul Kahır.
Erkekler için mi kullanılıyor, kadınlar için?
Udul Kahr.
Genellikle erkekler için kullanılıyor. Erkeklerdeki damar tıkanıklığı, özellikle sperm yollarındaki tıkanıklık için kullanılan bir eski bir drog, bir bitki. Udul Hindi ise bağışıklık sistemini güçlendiren ve bağışıklık sistemi güçlendirici bitkilerin en iyisidir.
Evet. Onun için biraz açmakta yarar var.
En iyisidir. Bu bitki Peygamberimizin hadisine mazhar olmuş.
Evet, doğru.
Hastalıkların 6 çeşit hastalığı bitirir diye tarif edilmiş ve 6 çeşit hastalığın ilki özellikle boğaz enfeksiyonları olarak boğaz enfeksiyonlarının tedavisinde kullanıldığı vurgulanmış olan bir bitki.
Tamam.
Bu bitkiyi birçok şekilde kullanabiliriz. Eski tarihlerde genellikle bu bitkiyi toz ederek balın içerisine katmak suretiyle tüketiliyordu. Ama çayı da içilebiliyor. Çayı da demleniyor. Bunun suyu demlenip buruna da çekilebiliyor. Çok etkili, başarılı bir...
Udil.
Şimdi ben bal...
Neydi adı?
Udul Hindi. Udul,
Udil Hindi.
Udul Hindi. Evet.